Birçoğumuz bu sözleri kardeşlerimizden duyarız. Bu sözler çok güvenilir ve gerçek sözlerdir ama bazen onlar biraz böbürlenirler. Tanrı bana böyle böyle dedi. Tanrı sana şunu dememi buyurdu. Tanrı bana şu spesifik konuyu ve şu listeleri verdi. Veya kutsal ruhlu aramda şöyle bir konuşma geçti. Bunlardan bazıları doğru olabilir ama aynı zamanda böbürlenerek söylüyor da olabilirler. Bunlar söz sahibinin başına bir hale yerleştirir ve Tanrı'dan duyan kişinin sahip olması gereken alçak gönüllülüğü yansıtmaz. Kutsal kitap bize Tanrı'nın ellerinde alçak gönüllü olmayı söyler. Alçak gönüllülere adalet yolunda öncülük eder, kendi yolunu öğretir onlara. Tanrı bize yollarını öğretirken alçak gönüllü olmalıyız. Alçak gönüllü demek Tanrı'nın elleriyle kolayca şekil almak demektir. Alçak gönüllülük kontrol altındaki güçtür. Tanrı'nın önünde onu dilediği gibi şekillendirmeye hazır olan kişidir. 73. mezmurda yazar kırık kalbinden söz eder ve sonlarına doğru şöyle der: Akılsız ve bilgisizdim. Karşında bir hayvan gibi. Yine de sürekli seninleyim. Sağ elimden tutarsın beni. Sana hiçbir şey bilmiyormuşum gibi geliyorum. Beni eğitmen için geliyorum. Beni eğittiğinde elimi tutar ve bana yollarını öğretirsin. Önünde alçak gönüllü olmak istiyorum Tanrım. Bana şekil ver, beni eğit. İsteğini anlamam için alçak gönüllü olmamı sağla. Bir dağa tırmanan insanlar hakkında bir hikaye vardır. Tırmandıktan sonra çok yüksek bir zirveye ulaşmışlar ve kar fırtınası varmış. Bir kar fırtınası insanın ayakta duramayacağı ve karşı koyamayacağı kadar güçlüdür. Çünkü herhangi bir insandan çok daha güçlüdür. Grubun bir alfası varmış. Herkes yerde yatıyormuş ve ona da yatmasını söylemişler. Ama o, ben bir profesyonelim, bu beni etkilemez demiş ona ancak diz çökerse hayatta kalabileceğini. Çünkü ancak o zaman fırtınanın geçeceğini söylemişler. Bence Tanrı ile olan yolumuzda hayatta kalmanın tek yolu alçak gönüllü olmaktır. Tanrı kibirlilere karşıdır. Ama alçak gönüllülere lütfeder. Uygun zamanda sizi yüceltmesi için Tanrı'nın kudretli eli altında kendinizi alçaltın. İsa benden öğrenin, beni izleyin, bana bakın, benden öğrenin ve örneğimi izleyin demiştir. Boyun durumu yüklenin, benden öğrenin. Çünkü ben yumuşak huylu, alçak gönüllüyüm. Böylece canlarınız rahata kavuşur. Onun ellerinde kolayca şekil almamız, Tanrı'nın ya da insanların önünde böbürlenmeden alçak gönüllülükle onu takip edebilmemiz için Tanrı bizi alçaltsın.